Arkadaşlar, Türkiye'nin 2024 sağlık turizmi ile ilgili cirosu 10 milyar diyorlar, 5 milyar diyorlar, 3 milyar diyorlar. Herkes kafasına göre konuşuyor. Çünkü sağlık turizminde hala sayıyı tespit edemedik. Bugün bir Türk etkinliğindeyiz ve sağlık turisti olduğunu iddia ettiğimiz Türk gurbetçi arkadaşlarımızla, kendi dostlarımızla, arkadaşlarımızla beraberiz. Dün Hollandalılarla, ondan önceki gün Faslılarla ve Surinamlarla toplantıdaydık. Sağlık turizminde Türkiye'ye temel mottosu sağlık olan ve bu amaçla yolculuk eden insanları söylüyoruz. Tatil için gelip orada herhangi bir rahatsızlıktan dolayı plansız bir şekilde gidenler sağlık turisti oluyor. Turistin sağlığı oluyor. Çok özür diliyorum. Bugün o kadar yorgunuz ki sabahtan beri hiç oturmadık. Şu an arkamda gördüğünüz her masada hastalarımız doktorlarıyla buluşmanın mutluluğunu yaşıyor. Birebir doktorlarla görüşüyor olmanın, onlardan bilgi alıyor olmanın güvenini ve net bir şekilde onlarla iletişim kurmanın sonuçlarını alıyoruz. Sağlık turizmi uçtan uca yönetilmesi lazım. Yani kişinin kendi evinden alınıp tekrar evine geldikten sonra olası komplikasyon ve süreçlerin de içine dahil olduğu bir süreç şeklinde yönetilmesi gereken bir alan. Herkes kendini sağlık turisti yapıyor diye tanımlamaya başladı. Ben artık size şunu söylüyorum. Bundan sonra sağlık turizmi yapmayın. Çünkü ne olduğunu bilmiyoruz. Nasıl yapılacağını bilmiyoruz. Ya biz aradaki komisyonu alan komisyoncular olacağız ya da gerçekten sağlık turizmini yöneten, bu işi başarılı yapan firmalar olacağız. Hepinize, hepinize şunu söylüyorum. Türkiye'nin geleceği için ihracat yapın. Hizmet ihracatı olabilir, ürün ihracatı olabilir ve önümüzdeki yüzyılda Türkiye yüzyılı olsun istiyorsanız Türk malını, Türk hizmetini tüm dünyaya duyurun. Bugün burada aralıksız tüm ekibimle 18 saate varan bir çalışma yürütüyoruz. Önce ekibime, sonra size daha çok çalışmak zorundayız diyorum.
Teşekkürler.